Red'i almış benim. Benim ormana dönmüş. Ben birazcık bitmiş olabilirim.
Sıkıntı yok kankam, sen dönersin ya. Jarvansın ya. Geri düşmezsin sen.
Çok güzel. Ben topu öne geçirdim. Şimdi sıra sende. Gerçi sen iyi durumdasın da. Diana'yı geri düşürme amaçlı geleceğim ben sana tekrar. Kanka bak Mordekaiser.
Tamamdır kankam. E, Ejder oynayabiliriz.
Oo, oo.
Öldü o öldü.
Benim red çıkmış, red'i alayım. Kanka bana bakarak olsana ya bu. Benim red'e gelebilir altıncı seviye. Benim bütün ormanı döndü. Kendi ormanı da döndü. Seviyede aşırı önde.
Ben gelirim kankam direkt sana. Benim ultim var.
Yani bro totemliyse ben bittim direkt.
Sen yine dikkatli ol.
Direkt tek yedi hack dedi yani olacak.
O herif ulti attın mı oraya?
Kim? Diana mı? altmış olabilir ya, dikkat etmedim.
Camille de bende.
Ben ölürüm direkt tek yerim girersem. Şöyle bir korkutayım.
Ultiledim ben bunları. Ama ben iyi dövdüm bunları.
Kanka Xin Zhao da geldi. Xin Zhao da geldi.
Sıkıntı yok, ultim var.
Bir kessin onu. Tamam.
Öldü de diğerlerini de kesebilirim Zinza gelmese ya.
Evet. Kanka ben o kadar gerideyim ki hiçbir şey yapmadım orada. Girdiğim gibi öldüm zaten.
Kanka seni yapabileceğim.
Ya benim şu an orman dönmekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü
Diana çok free kastı, ben ona üzülüyorum.
kanka Diana free kastı, Xin Zhao da free kastı. Ben sadece top'a gank gidebildim yani şu sekiz dakikadır hiçbir şey yapmadım. Zaten baksana bak bak görüyor musun? Bu adam şu an oyun oynadığını düşünüyor da.
Kanka Xin Zhao buralarda olabilir.
Kanka dikkat et, geri çık, geri çık, geri çık.
O ejderi alamayız şu an. Satarız sadece.
Zinza tapta, Zinza tapta.
Smite'im yok ama gireriz.
Ultim döndü. Oraya ward attı ya. Ben keşke erken seviyesi güçlü bir karakter alsaydım. Kanka Diana geliyor.
Öldük kanka biz buradan.
Geliyorum. Sen ejderi bitir. Geldim, orası win ya. Toplarız orayı.
Öldüm ben.
Bana yardım lazım buraya.
Tamam ölmedim lan, güzel.
O kadar. Ben diğerlerinin şey sınırlarını aldım bu arada. Sınırları yok. Vayne'le şeyin.
Vallahi şu an çırpınıyorum yetişmek için Xin Zhao'ya.
Benim teleportum var. Kanka gitme oraya işte, görüyorsun adam sana yürüdüğünü ya.
Mordekaiser biraz değişik oynuyor ya.
Hayır, adam dibinden yürüyerek gidiyor. İnadına gidiyor oraya.
Ultim var. Ama Xin Zhao da var işte. Xin Zhao çok O P abi. Buradan yarar mıyız?
Çok zor.
Neyse okey.
Güzel.
Ben şey alayım şuradan, Yampiri alayım.
Ama benim minyonlarımı elleme.
Okey, şu Yampiri'yi alabilirsem çok worth olacak şu an benim için.
Gel kanka.
Of, toparladım gibi ama bilmiyorum. Bir tane kill aldım. Dikkat et kanka Xin Zhao'ya.
Sıkıntı yok.
O benim red'i aldı büyük ihtimal gene.
Aynen yemin edeni anlamadık. Geri zekalı.
Geldim geldim geldim. Öldü o gerçi.
Öldü.
Tamam.
Yalnız outplay böyle yapılıyor.
Süper.
Geri zekalı.
Bakalım benim red yerinde duruyor mu? Aa hayret, benim yer- red yerinde durmuyor. Çok şaşırdım.
Değil mi?
Adam sadece benim redimi alma üzerine oyun oynuyor.
Ejder çıkıyor kanka.
Ama aslında ben şu an daha işlevsel oynuyorum. Daha çok gank attım ondan. Geliyorum bu arada.
Ejder de bize. Ben şuraya seriden bir pushluyorum.
Geleceğim o ejdere. Smite'ımı sakladım. Tapta şu an. Xin Zhao kill için koşturuyor. Direkt ejdere girelim. Oraya, o fight'ı alırız.
Ee, Jhin'in gelmesi lazım.
Geliyorum. Geliyorum. Ben de geldim. Gireyim mi?
Geldim kanka. Aa. Sıkıntı yok, ejderi aldık.
Tamam, ejdere girelim. Çekelim kanka. İyice iyice çek. İyice çek. Tamam. Xin Zhao geliyor. Sen şurada dursana kanka.
Aldık aldık zaten. Sıkıntı yok.
Tamam. Çok güzel. Ejderler bizde. Kanka çok güzel ya.
Ejder bizim kazanma koşulumuz ya. Diana Free'den iki kill aldı. Ondan sonra bir daha hiçbir şey yapamadı. Aptal. Ben late'de ondan daha güçlüyüm ya.
Kanka baksana nasıl toparladım ya. iki seviye, üç seviye fark vardı. Şu an iki seviye. Gerçi gene aynı fark da. Ama en azından şeyde yetiştim. Ya ölme ya. Olmadı işte. Benim redime gitmem lazım. Gelsene diyecektim. Help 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 help. Au, au.
Slow koydum. Sıkıntı yok. Hareket hızım var. Hadi eyvallah.
Tamam, süper. Süper takım oyunu. Vadi alabilir miyiz?
Ee, süremiz var. Yetişiriz aslında.
Bir dakika. Smite'ım var. Ama canım yok.
Şey, Jhin geliyor ya, sen ne alırsınız. Ben kuleyi alıyorum kanka.
Okey. O Vayne geldi. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Geldim geldim ben de geldim.
Lan C C'den öldüm sadece be.
Ama smite'ım yok. Smite'ımı harcadım.
Tamam yetişmez artık, gitti o.
Aynen. Red'imi alayım yani. Yıllar sonra red alıyorum. Onun sevinciyle yaşıyorum şu an.
<laughs>
Ama toparladım ben ya. Baksana skorlara.
Ben main iki item aldım ya, sıkıntı yok. Şu an kullanım yüzde kırk beş.
Kanka üç ejder aldık ya. Bu kadar kötü başladığım bir oyunda.
Tapa, tapa gidiyorum kankam ben.
Aynen.
Lan oyundan düştüm. Var mı bana yardım? Hadi eyvallah. Pazara.
O, o ölse çok iyi olurdu ya.
Öldü öldü.
Flash, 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 flash. Flash attı. Gitti buraya.
Görmedi ki o salak onu.
Zinzo beni, gene benim ormandan çıkıyor ya. Çıldıracağım ya. Kanka orası çok kötü ya.
Ulti bana atsaydı çok iyi olurdu da atmadı.
Ben ben hala çok gerideyim ya. Toparladım ama hala iki seviye fark var. Hala dönüyor çünkü ormanımı.
Ne neden? Geri zekalı. Zinza burada. Beleş kill. La tuttur ama onu ya. Oh kafasına oturdun lan. Benim içim acıdı. Kanka şeye. Jine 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 jine. Kestin onu.
Ay.
Öldü mü o? Öldü. Güzel.
Vallahi çalarım kili. Hiç acımam.
Kal, hiç affetme. Ben tapı ittiriyorum kanka.
Okey. Ben bir de alayım. Ben şu görüşleri alayım hemen.
Tamam, mid tower'ı birini ittirmesi lazım.
Kanka benim attığım görüşlere baksana yani Baron'da görüşüm var. Her yerde görüşüm var. Ejder'deki görüşleri kırdım.
Zinza burada. Zinza buraya gelecek.
Geldim. Geldim.
Barona bakmaya gelecek hatta.
Tekleriz, ultim var.
Benim de ultim var. Bak. Ben maldan anlıyorum. Morda göstermezse kendini. Bu kadar. Tamam gel şimdi. Tertemiz baron.
<laughs>
Kanka maldan anlıyorum.
Bu adam bana bu adam bana C T R L altı basıyordu oyun başında.
Gelecek çünkü belli.
Ben dört seviyeydim.
Bas bas kanka sabaha kadar bas.
Ben dört seviyeydim. O bana altı altı yedi seviyeydi. C T R L altı basıyordu.
Ben kanka bunu zonlarım. Devam. Siz devam. Ben zonlarım bunu. Tamam gel.
Kanka ben öleceğim galiba Baron'a.
Gelip direkt kafama ignite bıraktım.
Keşke salsaydım Baron'u ya. Öleceğim ben burada.
Geldim geldim yetiştim kanka.
Ulti bastı adam. Sen de öleceksin gerçi.
Yok yok şimdi can çekeceğim. Vayne'e tek mi atıyorsun?
Aynen.
Jhin'i çok sevdim yalnız. Adam teleportum var diye bütün lane'leri bana bırakıyor.
Kanka direkt ejder'e koş.
Adam oynamayı biliyor.
Direkt ejder'e koş.
Geliyorum geliyorum. Ruh değil mi bu? Güzel. Geldim oraya. Kanka ben yıktım orayı ya.
Ay öldüm ya. Neyse. Aldınız siz orayı. Çok güzel fight.
Sıkıntı yok.
Çok güzel fight ya.
Hepsinin içinde gezdirdim ya şeyi. W.
<laughs>
<laughs>
Ben hala orman dönemedim. <laughs> Ulan ejder almaktan, barona gitmekten, gank atmaktan orman dönemedim. Ama seviyeye bak, seviyede ulaştım farkındaysan.
Kanka ultim elli iki saniye. Aynen. Ultim elli iki saniye düştü ya. Çok iyi şu an. Ha mavi var.
Sen maviyi al kanka.
Kanka ben bunu ne yapayım? Üstümde var zaten. Lan Lulu.
O zaman ben alayım. Kim çaldı onu? Geliyorum. Geldim geldim geldim.
Affetmem.
Çok güzel. Kanka bu da bir comeback oyunu sayılır bence.
Ya kesinlikle. Tertemiz oynadık ya. Sakin sakin.
Oha Jhin ne yapıyor? O kuleyi de alırız.
Benim Rabadon'um bitti bu arada.
Kanka dikkat et.
Eee Zhonya basamadım. Ulti bir saniyeydi patlama süresi ya. Keşke girmeseydim ben. Hep sizin yüzünüzden.
<laughs>
Bok mu var orada savaşıyorsunuz? Shutdown verdim.
Direkt gelelim biz ona ya. Kapatıyoruz burada.
Tamam öldü o.
Mid'de bomboş free kill var.
Flash'ım olsa girerdim oraya.
Çok güzel ya. Çok güzel ya. Bot kulesini de alalım.
Ben şuradan farmlara getireyim ya.
Çok güzel fight. Çok güzel fight.
Allah işlerine gezdirdik gene. W, ulti, ne varsa. Oradan tarayıcıda milyonlar nasıl görünüyor?
Aynen. Minyonların ölüsü gözüküyor.
Tako zannet. <laughs>
<laughs> Fake minyon. Kanka benim skora bakar mısın? Bir oyun başına bak, bir oyun sonuna bak.
Tertemiz ya. Dur bari item bitireyim ya. Neyse T P at.
G G. Bot farkı diyor Zinzo. Duydun mu?
Hadi lan oradan. Bok çuvalı.
Ben şimdi bir de kayıt açmamışım var ya, ne çıldırırım.
Sen kayıtta mıydın kanka?
<laughs> Açmışım Allah'tan.
Ben gold iki oldum. Tekrardan.
Süper. Bir de seni çıkarıyormuşuz plata.
Şu kazan... İmkanı yok kanka. Kalmış şurada bir saat. <laughs> Maksimum iki oyun atarsın onunla.
Ha on yedi K.
Ya.
İyi ya.
İşlerini, işlerinde gezdirmişiz kanka.
<laughs>
Vladimir'i seviyorum ya. Güzel şampiyon. Kim alıyor ya?
Kemil.
Ağlasın.
Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.